Aşağı indim mi? Allah için beni burada baga soktu. Furkan abi. Dedim.
Adam var benim burada herhalde. Burada adam var.
Ayrı, ayrılmayın, ben buraya geldim.
Furkan abi bu tarafa doğru gel. Silahım olunca dönerek.
Silah var bende. Bende silah yok. Var bende, onda yoktur. İnşallah yoktur.
Oo güzel güzel. M yedi yüz altmış iki buldum, geliyorum hemen.
Dışarıda abi sanki.
Aliş bu adamda bir bokluk var. Adamı gördüm, oyunum donuyor.
Dayanın, geliyorum.
Aliş bu adamda bir bokluk var. Bu adam hile. üç yüz M S'e çıktı ben, benim M S'im.
Bitir.
M S'im üç yüze dört yüze çıktı.
Nerede Umutcan bu?
Abi oradaydı, bitirdim ben.
Git benimle uğraşma ya, oyunda öldüm zaten. Aa.
Öldürdüm abi bunu kar doksan sekizle bitirdim.
Hadi hadi.
Bitti mi bunlar Umutcan?
Ben de abi, bitti abi.
Nasıl bitti oğlum?
Kemal abi ses var abi. Dışarıda gel bu tarafta abi. Burada.
Watch out!
Yo burada.
Watch out!
Oğlum oyun donuyor lan.
M dörde geçeyim mi abi? Silahım varsa.
Geç geç. M yedi yüz altmış iki kullanacağım ben. Umutcan sanki burada adam var hala. yedi altmış iki varsa fazla alırım ben.
Abi bende de otuz kırk tane var. Fazla yok. Burayı hemen lootlayak abi, gidelim.
Tamam hadi ben bu hangara bakıyorum. Hızlıca çıkak buradan.
Watch out!
Tarafa gidelim mi?
Şu fabrikaya bakak çıkak buradan hızlıca. Alan da geliyor zaten. Araç var mı yakında?
Tamam. Buggy var abi, sen git ben şurayı lootlayayım. Ben fabrikaya tam buggy'yi alıp geleceğim işte.
Buggy'yi al gel, buggy'yi al gel. Tam burada araba var burada, gel.
Watch out!
Direkt bu tarafa gel.
Tamam.
Drop'a bak. Tövbe, Groza var ya. Bence kimse gelmez de. Uçan burada.
Ha geldi.
Marked a location.
Hadi.
Bomba abi, bomba at, bomba at, bomba at.
Burada. Molotofu sen mi çektin?
Ben çektim abi.
Baygın.
Tek bir tane kaldı. Abi bomba attı. Değmedi.
Aşağı atladım gel. İşaret.
Kulübe arkasındaydı abi en son. Gel abi sağdan gidelim.
Bunlar yukarıda adamını kaldırıyorlar olabilirler.
Aynen abi buz attım ben. Pikti. Burada ayak sesi var. Abi gördüm.
Watch out!
Ben de gördüm, alacağım.
Helal abi.
Hızlıca toplayak çıkak buradan. M yirmi dörde geçiyorum ben.
altı x var. Ben motorla öldürdüm, nereye gitti ya?
Bizim arabanın lastiği patlak ha. Asıyor.
Kasıntı var, dikkat et. Burada bir iş var.
Oraya mı çıkmış?
Burada çok kasmaya başladı. Dikkatli ol, her an baskın yiyebiliriz.
Araba. Gitti. Abi kaza yaptı. Helal.
Bir baygın. Gel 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 gel. Bana yaklaş. Ya yine kırmızı alan ya.
Üç kişi abi.
Yaklaşıyor mu?
Yaklaşıyorum da abi yavaş git biraz. Benim el bombasına birisi baydı.
Soldan açıldı.
Buradan.
Marked a location.
Bomba attı sana. Abi sisleyip de mi gitsek ya?
Geliyor mu?
Ne diyorsun? Bir duvar var, bir buz, iki tane de buz var herhalde. Kemal abi yat nerede?
Bir baygın.
Baygın bitti abi. Bir tane önümde var.
Watch out!
Burada baygın. Hele.
Basket. M yirmi dördü var bunun.
Benim canım hiç gitmedi ki abi. Ben bir gram canımı götürtmeden oynadım.
Ben buradan oynadım ya adamlara.
Benzin var, benzin alabiliyor muyum? Yer yok diyor. Şuradan biraz mermi bırak.
Yelek kask durumu ne adamların? Evet.
Abi buradan nereye gideceğiz ki?
Ruins tarafına doğru bir gidelim bak. Onlar mı?
He he.
İşaret.
Watch out!
Bitti, öldü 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 öldü. Hile kalan kaldı tek. Ora bak bak orası da bak. Arasında arabanın lastiğini al abi. Bir daha göster kafacığını. Arkaya gitti abi ya. Ne var abi onda?
Arabayı alıp gel, arabayı alıp gel. Avuk var bunda. Arabayı al gel.
Abi arabanın oraya buz attı. Gidebileceğim yere. Adam orada hala. Pardon abi.
Aferin, aferin.
Buradan sol taraftan pikliyor abi.
Watch out!
Ya nasıl ya bug'ına.
Canlı bas çıkacağız buradan. Adam daha bakında, biz buradan bir şey yapamayız.
Solda gitti abi. Biz sağlığa açsak bunu alır mıyız?
Bas arabayı al. Arabayı al sür.
Ya sür işte.
Sağdan. Sağdan, sağdan.
Sağdan rushlıyorum abi o zaman.
Bilerek yaptım abi.
Dur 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 dur.
Abi bilerek yaptım ha. Abi adam var.
Adam var adam.
Oo, sıkıntılı bu.
Beni aldı, gel gel gel. Beni aldı, hiç oynama gel. Buz atsaydın keşke ya.
Tek galiba abi.
Olsun tek olsun.
Nasıl ya? Yine mi aynı bak ya?
Buzda mı?
Buradaydı abi en son. Bunlarda işaret bir şey var. İkinci buzda.
Watch out!
Bak bir kafa yedi. Bir kafa yedi abi, o daha bakamaz.
Oo, oyun kasıyor. Çok fena kasıyor.
Oo beni bayılttı abi. Arkana da buz atsaydın abi. Arkana da buz at. Arkanda adam var. Arkanda da. Ha ileride abi bak. Bayırda yatmış. Gördün mü?
Gördüm.
Alırsın. Tut onu abi. Ben şuraya buz attım abi. Helal abi.
O tamam.
Ben öyle bir bok yedim ki.
Ya bunu arabayla basmamız lazım.
Abi arabayla bu riskli. Bu ip gidiyor. Yapma be.
Yedi bir tane.
Benden de kafayı yedi. Arkadaşı geldi onun.
Nerede işaret?
Arka tarafta.
Watch out!
Arkadaş olmama ihtimali de var. Bir body yedi.
Hadi abicim sen niye düşmüyorsun?
Bak abi yatıyor yatıyor yatıyor. Bak dağda yatıyor.
Marked a location.
Helal. Çektin mi abi onu?
Onu çektim, o öldü direkt.
Tamam. Arkadaşı zannettim. Arkadaş değilmiş bak.
Bir bu kaldı.
Aynen. Başka yok. Neredeydi abi bu adam?
Uçak. Şuraya geldi. Bu birimizden birini düşürünce direkt basacak. Boost'unu fulle onun için.
Ama ben ağaca geçiyorum şuradaki.
Ayrılma buradan.
Ya yok, adam yerimi bilmeden geçeceğim abi.
Yapma be.
Kardeş ayrılma diyorum. Türkçe konuşuyorum.
Ne arkasında mısın?
Rushlayabilir, dikkat et.
Var mı abi?
Var kitim var.
Ay senin buzuna ben ya. Bir body yedi. Bunun ne yeleği varmış abi ya.
Sağdan gelsene, sağdan. Bakarak ol adama, ben bir boost basayım. Bunu alacağız ya. Çok uğraştık. Gel sağa gel.
Bomban var mı abi?
Hı?
Benim de bir tane bomba var, deniyor.
Sağa açıldı. Sağa gel.
Orayı abi, orayı kapattı haberin olsun.
Biliyorum biliyorum. Basacağımızı anladı.
Görmüyor, seni bilmiyor. Öldürürsün. Ben gösteriyor gibi yapıyorum.
Öldüremem. Kapatmış. Ama şimdi öldürürüm.